Evet, her gün bir ölüm, şu anda 4 ölüm koronavirüsten. Çok sayıda da vaka var. Uzmanlar bir ölüm sayısını 1000'le çarpın diyorlar. Yani her ölümden 1000 tane ölüm doğar diyorlar. Bunlar tabii ürpertici açıklamalar. Biz işin uzmanı değiliz. Ama benim gazeteci olarak gördüğüm tek bir şey var. Koronavirüs krizinin ve ölümlerin merkezi İstanbul. 4 ölüm de İstanbul'da görünüyor. Bu demektir ki İstanbul'da büyük bir şehir olduğunu ve insanların çok kolay enfekte olabileceğini birbirlerine düşünürsek büyük bir sıkıntı var. Ve İstanbul'da hakikaten sokağa çıkma yasağı mı ne uygulanacaksa bence bir an önce uygulanması gerekiyor. Çünkü maçlarla ilgili tedbirler çok geç alındı. Bütün ligler iptal edildi. Keza camilerle ilgili tedbirler çok geç alındı. Bütün camiler yeni kapatıldı. Herkese gene kapatamıyorlar, utanıyorlar. Nedense bir takıntı var. Evde kılın, işte gelmeyin demeye başladılar ama sadece tavsiye, kendileri kapatamıyorlar. Ve İstanbul'da bu önlemler alınmadıktan sonra şimdi büyük bir tehlike bekliyor. Bence her gün 4 ölüm yerine şimdiye kadarki 4 ölüm her gün bir tane olmuştu. Onun yerine sürekli her gün 3-5 ölümün yaşandığı günlere doğru gidiyoruz gibi görüyor. Ve şu anda merkez İstanbul. İstanbul'da bence acilen sokağa çıkma yasağı ilan edilmeli. Yoksa İtalya'dan beter oluruz. Bugünkü diğer videolarımızda da görmüşsünüzdür. Camilere giden vatandaşlarımız inatla gidiyorlar. Elhamdülillah Müslümanız, burada bir şey olmaz diyorlar. Allah'ın dediği olur diyorlar. Allah bizi korur diyorlar. Bu ülkenin reisi cumhuru da öyle diyor zaten. Allah'ın izniyle ve milletin yardımıyla bu işi atlatacağız diyor. Bu işlerde Allah'ın izni yok. Bu tam bir yalan ve siyasal İslam propagandası. Gene aynı şekilde milletimizin yardımıyla diyor. Milletimizde de öyle bir bilinç yok. Tam tersi milletimiz birbirine çok güzel bulaştırır bu işi ve seri halde ölmeye başlarız. Ama tekrarlıyorum, bu işin merkezi İstanbul, 4 ölüm de İstanbul'dan ve İstanbul'da acilen sokağa çıkma yasağı ilan edilmeli.